Perianal fistül, o perianal bölgede gördüğümüz fistül ağzının makata olan uzaklığına göre ve basit veya komplike diye biz bunları ikiye ayırıyoruz. Bunun ayrılmasında hem muayene hem de radyolojik yöntemler, pelvik MR'la o fistül traktının, fistül yolunun tespit edilmesinden sonra bunu cerrahi olarak tedavi ediyoruz. Cerrahide de basit olarak bu fistül traktını çıkartıyoruz. Bunun adı fistülektomi veya fistülotomi ve eğer sfinkterlerle olan ilişkisine göre, çünkü dışarıdaki ağız bir yolla makatta başka bir diğer ağza ulaşıyor. Bunun sfinkterlerle, makatın etrafında makatı tutmasını sağlayan sfinkterlerle olan ilişkisine göre basit olarak bir fistülektomiyle, fistülotomiyle ameliyat da bitebilir veya o sfinkterleri kesmek istemediğimiz için seton dediğimiz hastanın makatında bir böyle halka tarzında bir ip, basitçe öyle tarif edelim. 4-6 ay, belki bazen 6 aydan da uzun bir şekilde onu bırakıyoruz. Burada amacımız şu, o fistül traktının ortadan kaldırılmasından sonra hem fistül ağzının makata yaklaşmasını sağlamak hem de o oraya koyduğumuz iple drenajın dışarı doğru, çünkü bir fistülün her zaman bir apsesi de, apse kavitesi de birlikte vardır. O apse kavitesinin zaman içinde yavaş yavaş kapanması gerekiyor. Orada bir drenaj yolu oluşturulması lazım. Dolayısıyla da o seton dediğimiz, yani sfinkterdeki ilişkisine göre fistülün seton dediğimiz yöntemlerle tedavi ediyoruz. Bunların tedavisi tabii perianal fistüller bazıları inatçı olabilir, özellikle komplike fistüller. Tedavisi uzun sürebilir ama bu tabii ki ameliyatlar, basit ameliyatlar esasında bakıldığında hasta hastanede bir gün yatıyor. Yani iş kaybı veya sosyal yaşam kaybı yok. Biz onu taburcu ettikten sonra özellikle o ameliyat sonrası bir aylık dönemde haftalık kontrollere çağırıyoruz. Ama hasta işine gidebilir, sosyal hayatını sürdürebilir. Onu engelleyici bir şey yok ama oradaki yaranın iyileşmesini görmek için, hastanın yaptıklarının yanlış veya doğru olduğunu, pansumanların nasıl gittiğini görmek için kontrollere çağırıyoruz. Yaklaşık o ameliyat sonrası 2-4 haftalık dönemde oradaki fistül traktı basit olsa hemen iyileşiyor. Komplike ise dediğim gibi biraz daha uzun süreli kontroller, aylık ve 2 aylık, 3 aylık kontroller de yapıyoruz. Hasta bu arada hayatını sürdürüyor. O şekilde tedavi ediyoruz. Biraz inatçı ve her şeyin çok böyle doğru bir şekilde yapılması, hem hasta hem doktor tarafından yapılması gereken bir yöntem.